Merhaba arkadaşlar, ben Luna. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Pardon, hızlı geçtim. Arkadaşlar bugün boyama şey yapacağız. Bu arada ben sahte bir Luna'yım bildiğiniz gibi. Bakın görüyorsunuz. Aslında benim Luna'm yoktu arkadaşlar. Benim bir sahte ponim vardı. Mor renkliydi ve çirkindi. Ben onu Luna'ya dönüştürdüm. Bakın boynuzunu yaptım, kanadını yaptım, Luna işaretini yaptım. Biraz öteki ponilerle karşılaştırınca biraz şişman ama bence çok güzel oldu arkadaşlar. Yani videolarımda Luna'yı görebilirsiniz. Kuş sesleri gelirse özür dileriz. Çünkü tam camın yanındayım arkadaşlar. Bakın. O yüzden özür dileriz. Kuşlara bağırmayın değil mi? Burada arkadaşlar boyalarım ve burada resmim Twilight yapacağız. Şimdi Twilight'ın vücudu için bu biraz koyu ama ben bunu bastırmadan yapınca şey oluyor. Durun. Ucunu açık. Ben de bu setlerden iki tane var çünkü arkadaşlar bunlar okuldan geldiği için okulda aynı okula gittiğim için aynı boyaları veriyorlar. Neden farklı boya vermiyorlar ki? Ama kitaplar farklı oluyor. İki. Hadi başlayalım. Boyuyoruz. Sevimli işaretine dikkat. Ve Twilight arkadaşlar benim en sevdiğim. Celestia kafan. Pardon Simge. Twilight benim en sevdiğim ponydir. Herkes bilir bunu. Ve arkadaşlar az önce pony oyun videosu çektim. Yükleniyor şu anda, yani hemen göremeyebilirsiniz. Bu da yüklenecek. Burada bir sürü kış var arkada. O yüzden sesler var. O yüzden özür dileriz. Burada masa da yapmak istedim arkadaşlar. Buraya bakabilir olabilirsiniz. Çünkü oradan yaptığım için siz kameradan olan yerleri gözükmüyor.
Böyle. Boya. Boya, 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 boya. Boyuyoruz, boyuyoruz. Boyuyoruz da boyuyoruz. Boyuyoruz, boyuyoruz. Bakın. Kafasındayız. Şurayı boyamayı unutmuşum. Kameradan biraz çirkin gözükmüş olabilir ama çok güzel oldu. Yani biraz özensiz boyamış olabilirim. Evet, öyle oldu. Çok üzgünüm. Ama arkadaşlar her zaman bir şeyi bulabiliriz. Şu ağzını çıkartayım ben. Şöyle. Ama arkadaşlar güzel oldu ya. Nereyi daha boyamalıyım ki? Yani çok da boyarsan koyu oluyor. Twilight'ın rengi o kadar koyu bir mor değil. Saçları öyle. Neyse. Şimdi kanadını boyayalım. Tamam. Sevimli işareti için pembe getirdim. Kurşun kalemle boyuyorum. <laughs> İyi. Saçlarına değişiklik yapacağım. Boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum. Pembe, pembe. Pembe, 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 pembe. Tamam, pembe. Pembe oldu, pembe oldu, pembe, pembe. Şimdi sevimli işaretini daha güzel çıkartacağım.
Twilight'ın sevimli işaretini yapmak çok kolay. Bugün bir gün, ay arkadaşlar çok çok özür dileriz. Bir gün hepsini yapacağız. Yani sevimli işaretlerini. Bu da ne? Arkadaşlar Luna'nın kanadı. Bu çıkıyor. Ben bunu sabitleyemedim. Bunları arkadaşlar hamurdan yaptım. Hamuru boyamak için çok uğraştım. Çünkü Luna'nın rengi bayağı bir koyu olduğu için. Yani biraz 2 saat falan sürdü yapmak. Küçücük ponyden mi? Yapmayın ama gerçekten sürdü. Şimdi saçlarını yapalım bence artık. Ana yeri. Ana yeri değil ama neyse. Hop, aldık. Şimdi arkadaşlar saçlarını biraz tehlikeli bizim için. Arkadaşlar durun. Boynuzunu boyamadık. Aynı rengi alıp boynuzunu da boyuyorum. Açıyorum. Açtım. Boyamaya başladım. Arkadaşlar öyle bir şey yapmak istedim. Posterlerimi göstermek istedim. Posterlerimi. Aslında daha çok posterim vardı da onları sakladım. Saklamak, saklamak, saklamak da saklamak, saklamak, mamak. Boyuyoruz, boyuyoruz. Boyama yapıyoruz. Kapağını kapatıyorum ve buraya koyuyorum. Çünkü arkadaşlar kuyruğu da var. Daha saçın yarısını yaptım. Kakülünü yaptım. Şimdi pembesi için pembesi için bu rengi alacağım. Bu renk, bu renk. Arkadaşlar ben bunu sevimli işaretini de geçeceğim. Çünkü sevimli işareti biraz renksiz. Yani kötü bir kuru pembe ya. O yüzden çok renkli olmadı. Şimdi oldu. Kapatalım, kapatalım.
Neden kapattık tık tık tık. Açalım açalım açalım. Hop. Burayı renk renk boyayalım boy. Biraz koyu bir renk. Pritt'in böyle pembeleri böyle arkadaşlar ya. Rengi dışından güzel de. İçinde böyle sürünce biraz böyle kırmızı gibi bir renk çıkıyor. Pembe değil de kırmızı. Ama Pritt'in moru harika arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ay. Burada etiketim var. Özür dileriz. Puçuk puçuk. Köpek avlıyor. Çok özür dileriz arkadaşlar. Bu köpek akşam da çok avladı. Ne oldu buna ya? Arkadaşlar mesaj geldi. Duyduysanız özür dileriz. Benim annemin mesajı bitmiyor. Ay, camın önünde olmak çok kötü bir şey ya. Şarkı dinliyorlar. Sonra bakacağım onlara. Küçük adam. Hop, açtım. Şuradan boyayayım bir tane. Şimdi arkadaşlar kameradan çok koyu gözüküyor olabiliyor ama buradan güzel gözüküyor ya Pritt'in boyaları. Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Ya video çektiğimi bilmiyorlar ama o kadar da bağırılmaz. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kuş değiller bunlar. Bunlar abiler. Aa. <laughs> Köpek de oradan bağırıyor. Ya sizin huzurunuzu bozmak istemiyorum. Ama komik oluyor. Sonra onlara bağıracağım. Video çekiyorum diye. Ama sizle birlikte değil. <laughs> Bunlar çatının üstüne çıkıyorlar. Şurada küçük bir kantin var. Okulun önündeyim ama şu anda okullar kapalı. O yüzden. Korona yüzünden. Ama belki siz bunu izlerken korona geçmiş de olabilir ama boş verin.
Elim sıkıştı. Ay gerçekten çok şeyler, gıcıklar ya bunlar. Boyadım bakın. Gözlerini boyayacağım. Şimdi siyahlar gözlerin şeyini boyayacağım. Piritin siyahıyla. Çok pirit kullandım burada arkadaşlar. Sharpie kullanacaktım da arkasında başka bir video için boyama resmi var. Yani kendim yaptım. O yüzden Sharpie'ler arkasına geçtikleri için o resmi de uğraştığım için yapmayacağım. Ay kötü boyandı. Ay arkadaşlar çok fena oldu. Neyse. Bakın ne oldu. <laughs> Bence güzel oldu ya. Tatlı oldu. <laughs> Böyle oldu arkadaşlar. Güzel oldu ya. Bence tatlı oldu.